Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün RKS Blade 350 ile beraberiz. Size bugün bu motoru tanıtmaya çalışacağım. Biliyorum YouTube'da bununla ilgili birkaç tane video yapanlar olmuş fakat uzun yol deneyimine dair pek fazla bir içerik yok açıkçası. Yani kilometresi düşük, 1000, 2000, 3000 kilometrelik motorlarla çoğu zaman video çekilmiş. Bugün bu motoru tanıtarak, daha doğrusu bu motorun özelliklerini ve kullanıcı deneyimini gerçekten kullanmış ve bu motorun üzerinde kilometre devirmiş bir insanın düşünceleriyle beraber sizlere sunacağım. Size biraz da motorun teknik özelliklerinden bahsedeceğim ama çok fazla sıkmak istemiyorum. Öyle olduğu için en detaylı olanları sağa veya sola koymuşumdur. RKS'nin sitesine giderek de ekstra olarak teknik özellikleri inceleyebilirsiniz. Size sadece ben çok genel bir bilgi vereceğim. Motorumuz 333 cc ve tek silindirden oluşmakta. 29,5 beygir gücünde bir bloğumuz var. Aynı zamanda 33,5 Nm'de tork üretiyor. Bu motor yolda kesinlikle üzmeyecek. Artçısıyla beraber sizi böyle dağ, taş, bayır götürebilecek ki gördüğünüz üzere geldiğimiz yerlere götürebilecek ve bu götürürken de konfordan hiçbir şey kaybettirmeyecek bir motor olduğunu söyleyebilirim. RKS'nin amiral gemisi ADV 350'nin şöyle detaylarına gelin hep beraber bakalım. Her şeyden önce şöyle bir anahtarla geliyor. Yani bu pek motorlarda çok alışık olduğumuz bir durum değil. Bunun üzerinde şu şekilde motoru açıp kapatmaya yarayan bir tuş. Şurada selemizi açıp kapatmaya yarayan bir tuş. Şimdi sele altına birazdan geleceğim. O yüzden şimdi göstermiyorum. Ve motorunuzu bulamamanız durumunda veya farklı bir durumda motordan bu şekilde ses çıkmasını sağlayan bir tuşumuz mevcut. Aynı zamanda pil bitmesi durumunda standart arabalardaki gibi şuraya basarak buradaki anahtarı çıkartabiliyor ve istersek manuel olarak da motoru çalıştırabiliyoruz. Gelelim motorun gidonlarında neler var neler yok onları incelemeye. Sol tarafına baktığımızda burada bir uzun kısa görüyoruz. Sinyal için bir tuş koymuşlar. Yine orta tuşa basarak sinyali kapatıyoruz. Aynı zamanda bir kornamız var ve burada selektör tuşumuz bulunmakta. Bu motorun en sevdiğim yanlarından bir tanesi, özellikle belirtmek istiyorum ki el freni noktası. Eğimli bir yere bıraktığınızda ya benim motorum gidiyor mu gitmiyor mu, uçuyor uçtu mu kaçtı mı gibi dertleriniz olmayacağını söyleyebilirim. El frenini kilitleyin abi, kafanız rahat olsun. Bayır aşağı işte. Çünkü bunlar da hani 1'e atayım 2'ye atayım gibi bir durumunuz olmadığı için motoru Allah korusun çok farklı yerlerde bulabilirsiniz. Sağ tarafa geldiğimizde de burada bir dörtlü flaşörümüzün tuşu var. Hazard olarak yazılmış. Engine Start Stop butonumuz burada. Aynı zamanda marş butonumuz da burada bulunmakta. Yani bana sorarsanız motor güzel. Fakat motorun neyi olmamış? İlk bakışta ne kusuru var diye sorarsanız ben açıkçası bu motorun sele altının bu kadar küçük olmasını beklemezdim. Yani buraya hani değil bir yarım kas sokmak, yani küçük bir valiz bile, hani bir yere gideceksiniz bir çanta vesaire ayarladınız, onu bile koyup götürmek pek mümkün değil. Yani şu ön kısma belki bir işte laptop, tablet ve benzeri bir şey sıkıştırma şansınız var ama ya açıkçası yakışmamış. Yani bunun daha büyük olması gerekirdi. Hiç değilse en azından bir yarım kask kalsaydı bu kadar büyük kallavi gözüken bir motor için olmamış. Bir tane aydınlatmamızı koymuşlar. Şurada bir adet deliğimiz var. Su yıkama deliği. Hani isterseniz burayı da yıkayabiliyorsunuz. Bir şey döküldüğü vesaire durumda. Sizin için daha iyi oluyor.
Şu kısımda akü kutup başı bağlantıları var. İsterseniz buradan da müdahale edebiliyorsunuz motorunuza bu angrenajı sökmeden. Hemen bagaj saklama alanı demişken size şöyle çok fazla gölge yapmadan göstermeye çalışayım. Motorumuzun ön tarafında iki adet göz bulunmakta. Şurada gözlerimiz var. Şu şekilde açılıyor. Sağ tarafta içeride gösterebilecek miyim bilmiyorum. Bir tane kırmızı şartelimiz var. Aynı şartelin sol tarafta da bir adet sarısı bulunmakta. Peki bu şartel ne işe yarıyor? Gelelim oraya. Motorlarda sol tarafta bir adet ayaklık bulunmakta. Bu ayaklığı indirdiğiniz zaman motorunuz olarak otomatik olarak stop ediyor. Fakat çok nadir de olsa bu ayaklık açıkken motorunuzu açık tutmak isteyebilirsiniz. Yani motorunuzu çalıştırmak isteyebilirsiniz. Peki böyle bir durumda ne yapıyorsunuz? Sol tarafta göstermiş olduğum sarı şartel. Sarı şarteli kapattığınız zaman ayaklığınız açık olsa bile motorunuzu marş basabilir ve çalışabilir bir pozisyona geçiyor. Tamamen insan, yani kullanıcı deneyimine bırakmış, kullanıcı inisiyatifine bırakmış diyelim. Bu sağ tarafta bulunan kutunun arkasındaki kırmızı switch ise, daha doğrusu kırmızı sigorta ise çok daha mühim bir işe yarıyor. Motorlarınızı kışlamak istediğiniz zaman veya garaja kaldıracaksınız. Motorun elektriğini kesmek istiyorsunuz. Böyle bir durumda ne yapıyoruz? Gidiyoruz akü başını söküyoruz, değil mi? Böyle bir uğraşıyoruz, ediyoruz. Hani kışlamamız gerekiyor sonuçta motoru. Büyük bir dertten kurtarmışlar. Bence çok iyi bir noktaya parmak basmışlar. Bir adet kırmızı sigorta mevcut. Bu sigortayı kapatırsak motorun akü bağlantısını direkt olarak kesmiş oluyor. Biz ekstra uğraşmıyoruz. Ben ilk bakışta makineyi inanılmaz derecede beğendim. Bir de yolda görmek gerek diyelim. Hadi geçelim.
Give it to me like. I love you.
RKS Blade 350 ile beraberiz. Bu motorun artılarından ve eksilerinden bahsedeceğiz. Yani ben bu motoru 3 gündür, hatta 4 gün mü oldu? Neredeyse 4 gündür kullanıyorum. Yani kendi motorumla kıyaslıyorum, Naked'larla kıyaslıyorum falan. Ya, abi, acayip konforlu ya. Yani bir motor bu kadar konforlu olmaması lazım. Yani motor sürmenin de bir adabı olur. Hani böyle ne bileyim bir yorar, bir şey yapar. Hani bir şey söyler. Der ki bak sen motor sürüyorsun, kendine gel falan. Ya bunda hiç öyle şeyler yok. Şimdi bu motorda en dikkat çekici özelliklerinden biri ne diye sorarsanız bana sorarsanız hani saklama alanları. Yani bu saklama alanlarını ben çok rahat bir şekilde kullanabiliyorum, erişebiliyorum. Normalde naked kullanıcısı olarak söyleyeyim, beni çok fazla tatmin eden şeylerden biri bu oldu. Hani ikinci olarak sürüş hissiyatı ve sürüş dinamiği. Ya şimdi motorun Böyle gidişi, yatışı, hareketi, hani ağır bir motor, böyle kesinlikle ağır bir motor, öyle hafif bir motor değil yani. Hani 170 küsür kilo falan yazıyor ama bana sorarsanız hikaye. Yani bu motoru alıp tartmam lazım gerçekten. Çünkü 170 kilo bayağı bir hani motorda kullandım ama bu motor gibi bir motoru kullanmadım. Ya bu bayağı <clears throat> 200'lere neredeyse merdiven dayayacak bana sorarsanız dolu hali. Bunu size hissettiriyor mu diye sorarsanız bir miktar hissettiriyor. Yani <clears throat> ağırlık merkezi çok fazla aşağıda değil motorun. Ağırlık merkezi yukarıda. Ağırlık merkezinin yukarıda olmasından dolayı motor böyle belli bir açıdan sonra bak diyor, ben gideceğim yani diyor. Hani bilgin olsun diyor. Bir <laughs> sıkıntı çıkmasın bak diyor. Hani öyle bir durum var virajlara yattığınız zaman. Ama hani bir skuterdan ne beklersiniz? Ön tarafımızda bizi bir gösterge karşılıyor. Göstergesine baktığımda ilk gözüme çarpan şeylerden bir tanesi böyle daha bir mono, böyle bir analog tarzda bir göstergesi var gibi. Hani böyle bir işte şekil şukul olsun, bir animasyon olsun, bir şey olsun gibi bir şey söz konusu değil bu motorda. Öyle yapmamışlar. Standart bir gösterge koymuşlar. Ha, çok problem mi? Hayır değil. Motorla ilgili artılarımı eksilerimi öyle konuşmak yerine ben size sıralayayım. Motorun artılarından bir tanesi motorun hızlanması. Yani 333 cc'lik bir motordan bahsediyoruz. 30,5 beygir. Pardon, 29,5 beygir, 33,5 Nm torka sahip. Ya şimdi bu motorun hızlanması tabii ki hani beklediğimiz gibi performanslı bir hızlanma sunuyor. Onun yanında şöyle bir saçmalık var. Motorun frenleri güzel duruyor. ABS'yi çok fazla devreye sokmuyor. Bakın bunlar güzel artılar. Fakat burada bir parantez açmak istiyorum. Negatiflere yazacağım. Yani hem lastik kötü hem fren nasıl güzel tutuyor. Ya bunu nasıl başardınız? Bu nasıl oluyor? Gerçekten bilmiyorum. Frenleme noktasında çok iyi. Ama motorun ya aerodinamiğinden yana bir sıkıntı var ya da farklı bir durum var. Yani motoru yatırdığınız zaman lastiğin üzerine binen basınçla alakalı da bir durum olabilir. Ona da kesinlikle bir şey demiyorum. Ama yani kardeşim motor yattığı zaman aman ben gidiyorum diye ya. Yani böyle yapan bir motorun da çatır çatır ABS'yi devreye sokmasını beklersiniz. Hiç bana mısın demiyor, ABS falan da devreye girmiyor. Yani böyle bir ikileme düştüm. Yani ama lastikleri değiştirin. Motorun frenleri zaten tutuyor. Bir sıkıntı yaşamazsınız. Motor böyle evde gibi hissettiriyor. Onu da söyleyebilirim artılarını yine konuşursak. Motorun bir diğer artılarından biri burada çakmaklık gözü var. Hani ileride kampa gittiniz, bir şey oldu, bir şeye gerekti vesaire. Yani bu motorla gittiğinizde çakmaklık gözünden de enerji ihtiyacınızı karşılayabiliyorsunuz. Böyle bir özellik koymuşlar. Bakın şimdi yavaşladım. Aynadan arkaya doğru bakıyorum. Görüntü gitgide Bulanıklaşacak. Görüntü gitgide <laughs> kaybolacak. Yani çünkü aynalar biraz fazla titriyor arkadaşlar. Yani bunu söyleyebilirim. Şöyle çok kısa bir kalkış hızlanması deneyelim. 30, 40, 50. Bırakalım. Bir sonraki ışığa geldik. Ya kalkışı falan çok iyi bu arada motor. Motor artçıyla binecek olanlar için de şöyle, yani bu motor artçıyı falan çok rahat kaldırır. Yani hiç bana mısın demez, ben size söyleyeyim. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz yani. Böyle işte artçım vardı, kalkmadı, bayırda kaldık, öldük, bitiyoruz. Bilmem ne oluyor. Yani böyle dertler, böyle sıkıntılar yok.
Arkadaşlar merhaba, yanımda motorun sahibi Emre var. Öncelikle Emre teşekkür ederim. Yani birkaç gündür motoru bana vermişti. Bendeydi. Size ben de deneyimlerimi anlatabilmek için. Ama benim deneyimimin yetmediği noktada beni dinlediniz zaten. Şimdi motorun gerçek sahibinden neden Blade 350, neden bu motoru tercih ettiği gibi soruların cevaplarını alalım isterseniz. Emre hoş geldin.
Hoş buldum. Öncelikle herkese merhabalar.
Şimdi ilk sorum şu olacak. Neden Blade 350?
Şimdi piyasada daha önceden ben hiç scooter kullanmadım. Otomatik vites tecrübem de olmadığı için ilk başlarda dedim nasıl bir şey alsam, bayağı bir araştırma içine girdim. RKS'yi buldum. Daha önceki kullanıcılardan da abilerimizden önerilerini aldım, tavsiyelerini aldım. Onun üstüne Fressia 150 vardı. İlk Fressia 150'yi almıştım. Daha sonradan motorun bana küçük geldiğini fark edince Blade 350'ye yöneldim. Bu sayede motoru almış olduk. Yani şöyle söyleyeyim, bir Honda Forza tarzı motorlarla tabii ki de kıyaslanamaz ama aynı edada, aynı büyüklükte ve konforda, rahatlıkta bir motor diyebilirim. Kesinlikle yolda beni hiçbir şekilde üzmedi. Uzun yola da beraber gittik. Bayağı bir yol çektik. Şu an 9100 kilometrede. Öyle söyleyeyim sana. Temmuz'da trafiğe çıktı. O zamandan bu yana bayağıdır geziyor.
Bayağı yakın bir tarih olmuş. Peki herkesin çok merak edeceği sorulardan bir tanesi bakım aralıkları nasıldı? Nasıl bakıma götürdün ve ne kadar ortalama ücret verdin?
Bakım aralıklarından şöyle söyleyeyim. Bir Yamaha, bir BMW değil. Maalesef o konuda biraz sıkıntım var. Neden? 2500 kilometrede bir bakıma götürüyoruz. Bu da çok kısa bir aralık. Yani 5000 kilometre bana kalırsa kafi. Yağı indiriyorsunuz. Yağ bildiğin hala sanki sıfırmış gibi bir renkte dökülüyor. Ortalama bakım masrafları yağ filtresi, yağı ve genel bakımlarıyla beraber 1450 TL civarı tutuyor. Sadece yağını değiştirirseniz serviste 850 TL'ye değiştiriyorlar. Ben garantiden çıkmasın diye servise götürüyorum ama dışarıdan daha uyguna da yağ koyabilirsiniz.
Peki bilgin varsa diye soruyorum. Yani biz Bursa'da ikamet ediyoruz. Bursa'da teknik servisin dışında bu motoru götürdüğünde bakan yerler var mı? İsim vermeden soruyorum. Yani bu şekilde götürebilecekleri, kendi ustalarına götürdüğü zaman ben bakmıyorum dedikleri bir durum oldu mu hiç? Duydun mu çevrenden, etrafından?
Yok yok, herhangi bir yerde durmadım. Birkaç tane daha Blade 350 kullanıcısıyla falan da tanıştım. Yolda onlarla da sohbet etmiştik. Herhangi böyle bir sorun olmadı yani, herkes bakıyor.
Çünkü RKS daha yeni ülkemizde, yani yeni sayılır, öyle oldu.
Tabii.
Bir Hintli markaya örnek vereceğim ama hani mesela Bajaj var. Hani Bajaj'la ilgili artık servis noktasında pek bir sıkıntı çekilmez oldu. Çünkü her köşe başında bir Bajaj servisi mümkün oldu.
Evet. Evet.
RKS'de böyle bir durum henüz yok ama sen diyorsun ki ben götürdüm, baktırıyorum, herhangi bir problem yaşamıyorum motorla alakalı.
Herhangi bir problem söylediğim gibi yaşamadım. Yani Bursa'da zaten servis konusunda altını çizerek söylüyorum. Motorun başından pek ayrılmayın. Yani sorun yok. Bakımını güzel yapan ustalar var. Ama siz yine de ayrılmayın çünkü biraz savsaklıyorlar her serviste olduğu gibi.
Onlar her servisin problemi yani.
Aynen, yani bir saatlik işi 5 saatte bitirdikleri oluyor maalesef. Halbuki boşlar yani. Onun haricinde öyle bir serviste bir problem yaşamadım.
Güzel.
Gelelim mesela yedek parça konusuna.
Ben soracaktım, sen girdin.
Şu anda siz sormadan ben söyleyeyim. Yedek parçalık bir durumum olmadı. Ama kazalı bir tane görmüştüm. Parçalarını 10 gün içerisinde fabrikadan getirmişler. Bu bence önemli bir detay. Yani sonuçta RKS özellikle bu 350 olaraktan daha önceki yıllarda da hiç üretilmemiş. İlk çıkanlardan, ilk kasalardan birisi. Şu an amiral gemisi diye adlandırıyorlar kendi içlerinde. Yani ona nazaran 10 günde bir parçasının gelmesi bence güzel bir şey.
O konuda başarılı. <laughs> Sana bakmakta biraz zorlanıyorum. Çok fazla güneş var o tarafa doğru, oradan yüzüme vuruyor.
Ben uyanıklık yaptım, arkamı döndüm o yüzden.
<laughs> İyi yapmışsın.
<laughs>
Şimdi bir diğer konuya gelelim. Yani bu motora 9000 kilometre devirdin. Evet. 9000 kilometre devirirken bu motor sana ne hissettirdi? Yani aldığın, ya ben bunu değil de şunu alsaydım dediğin nokta oldu mu? Olduysa ne oldu?
Yani şöyle söyleyeyim, açıkçası olmadı. Yani ben bir eksisini görmedim. Tam tersi çok da memnun kaldım. Özellikle oturma pozisyonu, koltuk rahatlığı, süspansiyonları, yolda gidişi, benim motorda en çok dikkat ettiğim şeylerden birisi ara hızlanmaları. Çünkü bir araç sollayacağınız zamana ara hızlanmaya ihtiyacınız oluyor. Misliyle karşılayan bir motor. Arkada artçı varken dahi direkt hızlanabiliyor. Çok seri, o konuda bir problemi yok yani. Hani uzun yola gittiğimizde en basiti şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yaz ayında arkadaşımla beraber Balıkesir'e gittik. Biliyorsunuz ki Balıkesir yolu, Bursa Balıkesir arası <laughs> bayağı bir rüzgarlı bir yer. Güneş bayağı rahatsız ediyorsa <laughs> şöyle gel istersen.
<laughs> Yok, devam devam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
O rüzgarda arkadaşımda Kawasaki var. Bayağı bir zorlandı yolda giderken. Ama ben hiçbir şekilde zorlanmadım. Yani 150-160 kilometre sabit hızla rüzgarı yararcasına bir rahat konforda gidebiliyordum. O arkada baktığımda şeritte bu şekilde gidip geliyordu.
Peki ben kullanırken fark ettim. Gelelim ön cama. Ya bu ön camı sence bu firma niye böyle yapmış? Yani pek rüzgarı kesebilecek bir edası yok. Yani bende kesmedi en azından. Sende nasıl bir deneyim sunuyor sana ki oturuş pozisyonunda senin bel üstün benden daha uzun.
Evet.
Öyle olduğu için benden daha dik duruyorsundur. Yani benim kaskıma ciddi bir hava çarpıyordu. Sende durum nasıldı?
Bende de aynıydı. Aynı durum bende de vardı. O yüzden bir ön cam siparişi geçtik yani.
Bir tur camı istiyor.
Tur camı istiyor. Evet maalesef. Şimdi şöyle bir detayı var zaten.
Ön taraf oldukça geniş. Bunu bu kadar aşağıdan başlatmaları evet önden bakıldığında çok hoş bir görüntü sağlıyor ama buradan itibaren biraz rüzgar kaskınıza vuruyor. Yani tabii o yüzden ya buraya ekleme bir şey takılabilir.
Mantıklı.
Ben onun yerine uzunluğunu tercih ettim, sipariş ettim. Geldiğinde takacağız inşallah.
Ne kadar şu anda? Yani 2023 bitiyor artık.
Şu anda
2023 Aralık ayındayız. O zamanki fiyatını söylüyorum. Ülkemizde her ay fiyatlar değiştiği için yani bu videoyu 3 ay sonra izlerseniz fiyat tamamen farklı olabilir.
maalesef şu an 1560 lira verdim.
1560 liraya geldi Turcama.
Evet, evet.
Bir sorum daha var kendisine. Siz de muhtemelen merak ediyorsunuz. Bu çanta beraber geliyor mu, gelmiyor mu? Bu çantanın durumu ne?
Çanta beraber gelmiyor. Çantayı ben ekstra olarak aldım. CP Composite'den 55 litrelik motora tam uyduğunu düşündüm. Ekstra bir de Amazon'dan şöyle kolçak
Evet arkadaşlar, yani şu kolçağın olayı çok farklı.
sipariş etmiştim.
Yani buraya oturduğunuz zaman arkaya, ki ben burada artçı olarak da gittim. Yani bu kollarınız o kadar rahat ediyor ki böyle araba konforunda gidiyormuş gibi hissediyorsunuz. Yani rüzgar vesaire çıkartın denklemden veya çok yazın kullanıyor olun. Yani bununla bin, Bursa'dayız biz mesela.
Çok rahat dedim.
Çanakkale'de, Balıkesir'de artçı gitsin. Ne bir bel ağrısı yaşar ki buraya da bir yastık koymuşsun. Bu yastığı da soracağım şimdi.
Arkadaşımın eşi arkada uyumuştu hatta, ben size öyle söyleyeyim.
<laughs> Yani çok büyük bir konfor ve rahatlık olmuş. Hiç göründüğü gibi değil, oldukça efektif. Yani küçük ama işlevi büyük.
<laughs> Çok güzel. Yani çok güzel.
Yani o konuda sıkıntımız yok.
Ben
Bu yastığı ne kadar aldın?
yastık 200 TL'ye geldi.
Nereden aldın onu da söyleyelim.
Smart Moto. Ali abi var Bursa'da. Çok yardımcı oluyor kendisi bu konularda. Hatta ona da götürebilirsiniz RKS'si olanlar. İlgileniyor. Bu arada onun da reklamını da yapmış olduk.
Ay güzel. <laughs> Araya bir reklam girmiş olduk.
Ali abi sana buradan selam söylüyorum.
<laughs>
Artık komisyonumu alırım ondan.
Artık orayı siz kendi aranızda şey yaparsınız.
Aynen.
Benim anlattıklarım haricinde ve senin eklemek istediğin bir şey var mı? Mesela şöyle söyleyeyim. Tamam, motor gidiyor. 350'lik bir motor. Yani sonuçta güçlü bir motor. Ki 120'den sonra falan da hızlanmasına ben çok ciddi bir problem yaşamadım.
Çok güzel.
Gerçekten güzeldi bu konuda. Peki gittiği gibi duruyor mu? Yani kullanıcı deneyimi nasıl? Yani bazı motorlar vardır frenlerde, biliyorsun sen de. Hani basarsın ama ulan duruyoruz mu acaba yoksa gidiyoruz mu falan olursun böyle.
Durmaz. Motor gitmek istiyorsa gider o motor. <laughs>
Aynen öyle. Bunda durumlar nedir? Ön arka ABS sanıyorum.
Evet, ön arka ABS, frenler gayet başarılı. Hatta şöyle söyleyeyim, ben ön ABS'yi devreye soktum. Bir kere kaza yapıyordum. Önüme annesinin araba atladı. Arabaya yaklaşık 20-25 santim kala zık diye beni durdurdu. Yani 80 km hızla gidiyordum. Bir anda atladığı için öne de asıldım, o anki panikle ikisine birden asılınca ilk defa ön ABS'nin devreye girdiğine şahit oldum. Bildiğiniz gidonu titrete titrete çok güzel beni durdurdu. O zamandan beridir hiçbir problemimiz zaten yok. Tamam, freni de orada okeylemiş oldum yani.
O güzel. Mis gibi olmuş.
Hani
Gerçekten ideal bir frenlemesi var.
evet.
Ben de bunu test ettim. Gerçekten öyle.
Şöyle bir şey de ekleyeyim. Uzun yolda giderken kesinlikle üzmüyor. Isınma problemi yapmıyor. Ki Temmuz ayında biz yola gittik. Ağustos'ta gittik. Hava 34, 38, 40 derecelere kadar çıktı. Buradan Muğla taraflarına da geçmişliğimiz var. Oralara da gittiğimizde herhangi bir problem, hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Gayet yolda akıcı gidiyor. Problem olmuyor. İstop ediyorsunuz. Direkt tek marşta çalışıyor. Yani herhangi bir sorunu yok. Şu anda dediğim gibi 9100 kilometrede. Hani ben kullanmaya devam edeceğim. Alacak olan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Neden ediyorum? Şu anda bir Yamaha bayisine gittiğinizde ya da bir Honda'ya gittiğinizde size kapıyı 460 binden başlayan fiyatlarla ve bazı bayiler bir yıldan, buraya altını çizerek söylemek istiyorum, bir yıl sonra gelecek diyor motor, halbuki depoda bekletiyorlar.
Maalesef.
Maalesef ülkemizde.
Hepimizin bildiği ama gün yüzüne çıkmayan gerçekler.
Piyasası 190 ila 225 bin TL arası. Bayiden bayiye değişebiliyor. Bir piyasası mevcut. Dediğim gibi 2023 model bir motor. Gayet herkesi tatmin edebilecek. Oturma pozisyonu olaraktan, konfor olaraktan, duruşu, kalkışı. Bir kere duruşu çok güzel bir motor yani.
Çok çok güzel.
Çok.
Yani baktığın zaman mesela karşıdan böyle yani bir ya şimdi şöyle bir algı vardır scooterlar için.
Evet.
Yani scooter kurye motoru.
Evet.
Bir düşünce var ister istemez hepimizin kafasında ama yani baktığınızda bu hatlara, oturuşa, yani bu büyüklüğe daha doğrusu, ya bunun kurye motoru olmadığı çok açık. Yani bu ben boy olarak, kilo olarak iriyim ama motor benden daha iri. Yani öyle olduğu için bu motorun üzerinde bindiğiniz zaman motorun altınızda kaybolması mümkün değil.
Evet, sana katılıyorum o konuda. Artçı ile aranızda kesinlikle bir bacak arası boşluk mesafeniz kesinlikle oluyor.
Artçıyla samimiyete girmiyoruz ya.
Bu benim için çok önemli bir şey yani, özellikle bir iki erkek otururken hanımefendiler yanlış anlamasınlar.
<laughs>
<laughs> Onlar için de geçerli yani. Arada bir kesinlikle bir temas olmuyor. Aradaki boşluğu çok güzel ayarlamışlar. Yani bu da selenin çok geniş olmasından kaynaklanan bir şey. Tek bir şikayetim var motor hakkında. Sele altımız çok küçük.
Onu evet söyledik. Ya onu da gösterdik zaten.
Evet.
Yani diyebilecek bir şeyim yok. Yani RKS burada tamam çok güzel bir iş başarmış. Gerek sürüş konforu, gerek oturuş konforu, gerek motorun performansı, birçok nokta çok iyi. Aynalar da güzel gözüküyor bu arada.
Evet, evet.
Ama gelelim yani gerçekten şu sele altını, RKS yetkilileri beni hiçbir zaman duymayacaksınız muhtemelen ama yani eğer <laughs> duyarsanız, eğer bir mühendis duyarsa ya şuradaki şu boşluktan azıcık vazgeçelim, şurayı biraz büyütelim. Olur mu? Yani yola çıkmak isteyen insan şunsuz da bir şekilde yola çıkabilmesi lazım.
En azından katılıyorum. En azından yarım bir kask sığsın ya. Hani en azından bir yarım kask sığsın.
Evet ya bir çanta, yani bir çanta en azından sığsa iş çok farklı olacak.
Tamam, montumuzu koyuyoruz, eldivenimizi koyuyoruz, buff'ımızı koyuyoruz. Alta bir laptop sığıyor ama
Yok. <laughs>
kask elimizde geziyoruz. O kötü oluyor işte, o yüzden çanta takmak zorunda kalıyorum.
Ama mecbur artık kendi aksesuarı gibi.
Aynen.
Bu arada çantanı da ekstra sevdiğimi de videoda belirteyim.
Tabii.
Yani oldukça sağlam duran bir
Altını da çizerek ben size söyleyeyim, sözünüzü de böldüm ama motoru alan arkadaşlar bu tarz bir çanta alırsanız arkadaki demirini kesinlikle değiştirmenize gerek yok.
çanta.
Gittiğiniz yerler size abi bunun arkasına ekstra bir demir gerekli, işte yok şöyle yok böyle şu kadar para. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Bunların kendi altındaki demiri birebir uyuyor. Sadece iki tane fazladan delik açıyorsunuz orijinal demirine.
Çanta gördüğünüz gibi 10 numara oturuyor. 120 kiloluk bir arkadaşım var mesela. Yokuş yukarı çıkarken tam gaz verdiğinde bütün yükü çantaya binmişti. O süre zarfında bile çanta kırılmadı. Gayet sağlam duruyor. Arkadaşım, buradan sana da özür dilerim. <laughs> Kilo vermen lazım.
Yani deneyimleri gördünüz. Çanta böyleydi. Onun haricinde motorla ilgili bahsedeceğim ekstra bir şey kalmadı. Süspansiyonlarından zaten yolda bahsetmiştik. Tekrardan değinmem gerekirse daha motora binmeseniz bile motoru birisi karşıda sürerken o süspansiyonun sertliğini ve yumuşaklığını anlayabiliyorsunuz. Yani bu motoru arkasından gördüğünüzde bile, ki ben gördüğümde daha kullanmadan dedim ki bunun arka tarafı ne kadar yumuşak böyle. Yani o kasise girdiğindeki o yaylanmayı, ki bunu kesinlikle konfor olarak da üst tarafa veriyor, bunu söyleyebilirim.
<laughs> Kesinlikle.
Senin ekleyebileceğin bir şey varsa?
Şu anda benim ekleyeceğim bir şey yok. Yani dediğim gibi iki tane eksisi var gözümde. Bir sele altı, bir de camı.
2 eksi 10 tane artı.
İki eksi. Geri kalan her şeye artı.
Ya o zaman 350 alınır diyor muyuz?
Alınır. Kesinlikle alınır. Yani arkadaşlar Yamaha bayisine, Honda bayisine gidip 460 bin lira paranızı verip bir de üstüne bir yıl 6 ay beklemek istemiyorsanız Blade 350 alın. Kullanın, keyfinize bakın. Ben size öyle söyleyeyim.
O zaman çıkışı beraber yapalım.
Tabii ki de.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve motorla ilgili düşüncelerinizi ve incelemeyle ilgili düşüncelerinizi de yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz diyelim.
Görüşürüz tekrardan.
Bay bay.